Nasıl bildin öyle atıp içine bile girebildin?
Hadi bunu da. Ha, o nereden giriyor? Hadi bunu kapatalım. O nereye giriyor? Aferin oğluma.
Çok güzel. Çok akıllı bunlar ya.
Aferin oğluma.
Getir bunu.
Günler öncesi tedavisi bitmiş olan bir tane çocuğumuz var.
Nereden giriyor? Aferin
Ona da şurada,
Aferin.
oğluma.
Tamam.
koridorda sizi
Hadi bunu da.
Tamam.
bekliyorlar.
Tamam.
Annesi de.
Ben sekiz,
Geçmiş olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.
sekiz yaş yazdılar değil
Sağ olun.
Tekrar geçmiş
mi?
Sağ
Geçmiş olsun.
olsun.
olun.
Evet, sekiz yaş hazırladım ben onu.
Tamam.
Geçmiş olsun. İyi günler diliyoruz.
Tekrar geçmiş olsun.
İyi günler. Sağ olun.
Hoşça kalın. Zeynep'ciğim.
El salla.
Annem bay bay yap bebeğim.
Hadi tane.
<laughs>
Bir açar mısın Zeynep'ciğim? Hadi bir görsek hep beraber paylaşsak. Annemize verelim.
Ben de size bunu verebilir miyim?
Hı hı, tabii.
Ben yardım edeyim mi sana? Ben tutayım, sen atıver.
Bu da size.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Küçük ikramımız.
Allah'ım şey çok güzel bir şey çıkıyor oradan Zeynep.
Çok Evet.
Aman Allah'ım.
Ay bakayım, sana da benziyor bu.
Aa. Gördün mü?
Ay kızım sana da benziyor. Gördün mü? Çok güzel.
Peki, hoşça kal.
Hadi, hadi hoşça kal bakalım.
Görüşmek üzere Zeynep'ciğim. Sağ olun. Hoşça kalın.
Bu tarafta var mı?
Bu tarafta var.
Büyük hastalarımız var yaş olarak.
Devam ediyoruz. Ee, kaç yaşlı? Var onlara da hediyelerimiz ama.
on beş yaşa verdik de.
Kaç yaşlarında var? Hepsi büyük hastalar.
Büyük derken?
on iki on üç yaşında erkek.
on iki on üç yaşında erkek.
Yine on iki on üç yaşında iki tane kız.
O da Var.
Var var, onlara da onlara şey kartlarımız da var ya.
Evet, onlardan.
Kartlarımız. Ay, o kısa on, evet.
Erkek.
Kaç yaşında buradakiler?
on iki yaşında erkek.
Çok var, on iki yaş var.
Merhaba. Geçmiş olsun. Bak sana neler geliyor şimdi. Ablalar ne getirecek?
Burada kaç yaşında var?
Sen ne güzel şeyler yapmışsın öyle. Sen mi yaptın bunları?
Buraya girebilir miyim? Merhaba, geçmiş olsun.
Merhaba, sağ olun.
Merhaba, adın ne senin? Akif.
Mehmet, Mehmet Akif.
Mehmet Akif. Bizim de bir abimiz var, adı Ahmet Akif. <laughs> Bak şimdi sana bir tane kart vereceğim. Bu kartla,
Seçil teyzesi kaç yaşındaymış oğlunuz? Kaç yaşındasın? on iki.
bu kartla ee, bilgisayarında vardır eminim senin, laptopunda vardır.
Şöyle.
Değil mi?
Oo, bu köprüyü sen mi yaptın?
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Evet.
Altıncı sınıfa gidiyorsun.
Oo.
Şimdi ben bu kartı buraya koyuyorum. Bu kartın arkasındaki şifreyi bak, mikro sınavı indireceksin bilgisayardan, internetten, tamam mı? Orada mikro sınavda altıncı sınıfa tıklayacağım. Orada kullanıcı adı gelecek. Şunu yazdığın zaman çıkacak olan sınıfta senin bütün derslerin, eğlenceli olayların, İngilizcen ve de sınav soruları var. Bunu çek, şey çözersen okula gitmiş gibi olacaksın, tamam mı?
Köprü yapmış. Köprüyü de birlikte çekin.
Bunu da sana bizden bir hediye, sürpriz.
Birlikte çekin köprü yaptığı köprüleri.
Aç bakalım, sen çok güzel köprüler yapıyorum ama köprülerde inşaat arabaları lazım.
İnşaat tarafı.
İnşallah odur.
İşçiler iflas etmiş de galiba.
Değilse şey, hepsine bir <laughs> bakarız artık. Evet. Büyük ihtimalle.
Hadi bakalım.
Evet,
Oo,
Evet.
evet.
Çok
evet, tam
Senin,
güzel.
da sana senin
Eksiğimiz çıktı.
senin, senin zevkine göre bulmuşuz değil mi?
ihtiyacın olan, gördün mü bak?
Güle güle kullan.
Tamam.
Oldu.
Görüşmek
Hadi
Hadi geçmiş olsun.
üzere. Hoşça kal.
gelmiş geçmiş olsun. Görüşmek üzere.
Geçmiş olsun.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Torba verdi mi?
Öyle mi? Tamam. Size de verelim.
Oyuncağı görmüş mü? Burada oturup oynuyormuş.
Ah yavrum.
Ateşli olmamış Kerem.
Yavrum.
Kerem mi?
Boş çorbamızı bir yere atsın.
Babasının, babasında da yaraları var. Hiç oturmuyordu.
Ah yavrum benim canım benim.
Burada kaç yaşında var?
Duydunuz mu Gündür Hanım? Ateşte oturmuyormuş.
Biz devamlı geleceğiz zaten. Böyle gittiğimiz yerlere.
Ama oturmaya, oturup oynamaya başlamış. Kaç yaş? Rabia ile Merve kaç yaşındalar hemşire hanım?
on iki on üç yaşları normalde iki kız.
on iki on üç yaş çift var. Bakalım hemen.
Merhaba.
Merhaba canım, çekme hadi.
Geçmiş olsun.
Yok.
Evet, şimdi daha iyi bir canlı yayın yapabiliriz yani burada. Geçmiş olsun diyorum sana. Bak şimdi sana burada bilgisayarım da var madem ki. Kaçıncı sınıfsın? sekizinci sınıf. Bitirdi. Ee, sana burada bir kart verecektim. sekizinci sınıfı bitirdiysen olmaz ama sekizinci sınıfa kadar olan dersler var. Sınavlara girdin mi? Sınavlara da girdim artık liseye başladım. Liseye bak. O zaman bunu sana vermeyeyim. Arkadaşına döneyim. Çünkü ha yani okulla ilgili bir olay bu.
Evet, sen ona dön, o ufak. Bu tercihleri edecek galiba, tercihlerini yapacak bu.
Ha yani. Geçmiş olsun tatlım.
Benim kızım da yatıyor da acilde, ona da verin bari.
Öyle mi?
altı yaş.
Ee, efendim?
Acildeki hastalara da veriyor musunuz? Acildeki hastalara da veriyor musunuz? Benim kızım da yatıyor da acilde, okulla ilgiliyse.
Verebilirim tabii. Yani bizim amacımız çocuklara e, hizmet vermek.
Tamam.
E, acili, osu busu yok. E, normal çocuklara da vereceğiz zaten ama sonra.
Eşim yatıyor orada da. Evet. Evet.
E, bunun içindeki bilgisayardan şuraya tıklayacaklar, mikro sınavı indirecekler internetten.
Evet.
İndirdikten sonra kaçıncı sınıfta kızınız?
Yediye geçti.
yedinci sınıfa geçtiğinde yedinci sınıfı indirecek.
Evet.
Oraya gelecek olan kullanıcı adına şuraya şifreye girdiği zaman yedinci sınıfın bütün dersleri önünde olacak.
Hematoloji takip bütün hastaları yani.
Türkçesi, sosyal, nesi varsa, feni, İngilizcesi, bütün araştırmalarını buradan yapabilecek sınav soruları da var burada. sekizinci sınıfınkiler de var. Oradan bakabilirler.
Ya liselerin yok mu?
Çok sağ olun.
Liseye gideceklerin yok mu?
On, yani biz burada liseye giden çocuk olmadığı için e, sadece bunları getirmiştik.
Evet, çok sağ olun.
Canberk kızıma da ver.
He.
Bunları yapabilir artık.
Tamam, vereyim.
Kızım ortaokulukunu alacak mı?
Çok sağ olun.
O konuşacak ama yok
Anladınız değil mi?
Evet.
anladım.
Tamam.
Almayacak mı?
Buyurun.
Evet, çok güzel.
Şöyle vereyim. Bunlar içinde kalsın.
Zarfını da ben de alırım.
Al, al canım.
Çok sağ olun. Bunu böyle şey, internete kızım ne yapabilir?
Televizyonda çıkarın gari kızımı.
Nerelisiniz siz?
Biz Mardin'deyiz.
Mardinlisiniz. Tamam.
Ağrı'lıyım.
Tamam.
Ee, bilgisayara girdiği zaman zaten bütün çocukların hepsi kullanmayı biliyorlar.
Evet biliyorum. Evet.
Bilirler, bilirler. Ufacık çocuklar.
Sen ona ver, tek mikro sınav bak üstünde yazılı olan şey var ya bak şu şurasını indirecek.
İndirecek, evet.
İndirdikten sonra kaçıncı sınıfsa yedinci sınıfa tıklayacak, oraya gelecek olan kullanıcı adı yazılıyor, onu buraya yazacak.
Ona şifre girecek. Yedinci sınıf. Evet, çok sağ ol.
Tamam. Buyurun. Geçmiş olsun diyorum hepinize.
Sağ olun. Allah razı olsun. Çok sağ olun.
<laughs> Sana <laughs> inşallah okulda yine geleceğiz okullarınıza da o zaman da veririz.
Çok sağ olun.
Hangi okulda okuyorsun?
Ee, liseye başlamadım.
Ay, nerelere seçeceksin?
Lütfi Ege Anadolu Öğretmen İnşallah.
İnşallah.
Bebeği ben size
Çok sağ olun.
Geçmiş olsun kızlar.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Bunlar ufak çocuklara mı dağıtıyorsunuz ön günlerin hediye?
Hı hı.
Oldu, çok sağ olun.
Yo, kızlarımıza gelmedi mi hediyeleri? Geliyor.
Yok, gelmedi.
Geliyor, geliyor.
Onlara da geliyor. Ben okulla ilgili bölümdeyim.
Geliyor şimdi.
<laughs> Arkadaşımız
Evet.
He.
ha, geliyor.
Seçil şunu. Şimdi sana şöyle bir e, hobi seti getirdik. Takılar yapı yapabiliyor musun böyle şunları?
Konuşamıyorum şimdi.
Ha, konuşamıyor musun?
Boğazlı ameliyatım var.
Ha. O zaman bebek verelim ona da.
Bebek verelim, bir açalım isterseniz.
Evet.
Ellerini de şey yapalım.
Takı setini bu yanına verin.
Yemedi yemedi bebek.
Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Merve sen de geleceksin kızım.
Bizden sana şöyle bir hatıra.
Ay çok güzelmiş.
Sevdin mi?
Çok güzel değil mi Rabia? Çok.
Şöyle de bir de kalem kutusu var içinde. Evet. Hadi güle güle kullan bakalım.
Sağ olun. Çok güzelmiş.
Öbürü nerede? Onu da kızımıza versin.
Hani o takı setini getirin buraya.
Ya bu büyük, büyük bebek olmaz buna. Takı seti bitti.
Bebek verelim.
Ama elleri de rahatsızmış da.
Ay onda bir şey yok.
Yo yo ellere iyi onun takı setini getirin buraya.
Onun takı setini verelim.
Evet, taksi verelim. Kızımız bize.
O büyük. <laughs> Hiç değilse bir şeyler yapabilirsin sen onunla. Bebekleri niye getirdik biliyor musunuz?
Sağ olun, sağ olun, Allah razı olsun.
Hani sonra siz çocuklarınıza ben hastanedeyken bunu vermişlerdi ama ben size bunları getirdim bak ne zamandır tutuyorum diyebiliriz.
Ya acildeki dağıtayım, benim kıza da verseniz.
Bak böyle
Sizin oraya uğramayacaklar mı?
Biliyorum, uğramayacaklar herhalde.
boncuklarla takı yapıyorsun bunlarla. Tamam mı?
Ha, al kızım, onları yap sen.
Nasıl yapılacağını göster şey diyor. Geçmiş olsun. Oldu.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Gelmiş geçmiş olsun.
Sağ olun.
Gel şöyle. Sen ne bakıyorsun? İnternet filmi mi seyrediyorsun?
<laughs> Araya girdik ama.
Ha, iyi, çok güzel.
<laughs>
Araya girdik ama kusura bakma. <laughs> Hadi bakalım.
Geçmiş olsun tatlım.
Geçmiş olsun. Seçil şeyler bitti herhalde.
Bitti.
Tamam. Gelmiş geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı
Geçmiş olsun.
Allah
olsun.
Geçmiş
şifalarını versin.
Sağ olun.
olsun.
Tez zamanda.
El salla.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Salla. Salla.